Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Arkadaşlar sizlere kısaca bilgi vermek istiyorum. iki bin yirmi yılı bizlerde ne olacak, neler bekliyor bizleri, Türkiye'mizi ve dünyamızı. Öncelikle önümüzdeki aydan başlamak istiyorum, Nisan ayından. üç Nisan'da Venüs İkizler Burcu'na geçiyor arkadaşlar. Ama Mayıs'ta retro olacak ve Mayıs Haziran'a lütfen dikkat edin. Çünkü e, bu retroda biliyorsunuz e, Venüs ikili ilişkilerden ama ikizlerde iletişimden bahsediyor. Burada maalesef eğer ki Venüs'ü doğru kullanmazsanız burada yalan, iftira, dedikodu, retrodan dolayı yani dünyada ve ülkemizde biraz karışıklıklar olabilir, yanlış anlaşılmalar da olabilir. E, ve öte yandan evli çiftlere sesleniyorum. Lütfen Mayıs ve Haziran ayında birbirinize çok ani çıkışlar yapmayın, birbirinize parlamayın, birbirinizi sakince dinleyin. Çünkü bu Merkür, özür diliyorum, bu Venüs retrosu hep Merkür retrosu oluyor ya. Venüs retrosundan dolayı hani burada Haziran ayında birçok çiftin boşanma kararı alacağını da maalesef ki e, üzülerek söylüyorum. Dikkat edin. Ve ayrıyeten on bir Nisan'da Merkür Koç burcuna geçecek. İletişim dikkat arkadaşlar, iletişime dikkat edelim. Çünkü burada yanlış anlaşılmalar olabilir e, iletişimle ilgili. Ama yirmi üç Nisan'da Boğa burcunda bir yeni ay var ve biliyorsunuz Boğa burcu çok güzel, gerçekten muhteşem bir yeni ay. Burada ne söylüyor? Burada umutlarımızı kaybetmememizi, burada belki bizi bir şeylerde daha çok kendimizi umutlanmamızı, güzelliklerin gelebileceğini anlatıyor. Bunlara lütfen dikkat edelim ve öte yandan şöyle kısaca Barış Özkırış hocamızın muhteşem bir kitabı iki bin yirmi ve iki bin kırk Aydınlanma Çağı, e, muhteşem bir kitap. Yani burada beş yüz altı yüz yıl önceki yaşanmış olayların tarihin tekrar tekerrür ettiğini anlatan bir kitap ve öte yandan da iki bin yirmi büyük proje, bu da Öner Döşer hocamızın muhteşem bir kitabı ve bunun gibi birçok kitap var ve ben bu kitaplardan kısa bir araştırmalar yaptım. Kitaplardan özetler çıkardım ve haritaya bakıyorum. Hani dünya haritasına, Türkiye haritasına hocalarımızın dediği gibi hani o şekilde o verdikleri tarihlere girip bakıyorum. Evet, kesinlikle arkadaşlar orada bayağı e, anlatıldığı gibi olaylar olacak olmuş. Kısaca bilgilendirmek istiyorum sizleri. Eminim birçoğunuz biliyorsunuz ama bana Instagram'dan birçok bayan arkadaşlarım yazdı. Ne olur iki bin yirmi yılı ne olacak? Neler bekliyor bizi?
Ufak da olsa bize aydınlatır mısınız diye tabii ki seve seve. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi yılı Jüpiter'in Satürn yirmi bir Aralık iki bin yirmide kavuşumu var. Çok önemli bir kavuşum. Hali altı yüz on beş yıldır kavuşmamışlar. Ee, ve bu kavuşum hali altı yüz arkadaşlar, şşt, benim Jüpiter'im papağanım dikkatimi dağıtıyor. Jüpiter, tekrar alıyorum. E, affınıza sığınarak. Evet arkadaşlar, yirmi bir Aralık iki bin yirmide kavuşum var. Çok önemli bu kavuşum hali altı yüz on beş yıldır kavuşulmamış. Jüpiter Satürn kavuştuğu dönemde bin üç yüz elli civarında arkadaşlar. O zamanlar salgın hastalıklar, kara veba denilen bir salgın hastalık Avrupa'ya gelmiş çok ciddi bir şekilde. E, bu hastalık Avrupa'da birçok insanın ölümüne sebep olmuş. Evet arkadaşlar, insanlığa karşı bir savaş içindeyiz. Aslında şu anda biz üçüncü Dünya Savaşı'ndayız. Dünya olarak bütün dünya biliyorsunuz şu anda bu virüsle savaşıyor. Ee, umarız atlatırız. Dileğimiz o. Evet, insanlığa karşı hastalığın savaşı, Satürn-Plüto kavuşumu aynı döneme den gelmesi de arkadaşlar önemli hastalıklara yayılmıştır. yirmi bir Aralık iki bin yirmi yılında başka hastalıkların da çıkabileceği on iki Ocak'ta Satürn-Plüto'nun kavuşmasıyla e, burada gerçekten e, Çin'den çıkan, geçmişte Çin'den çıkan ve tekrar dünyaya yayılan ve şu andaki aynı yaşadığımız şeyi bir daha yaşam, yaşayacağımızı geçmişte yaşanmış ve şu anda tekrar tarih tekerrür ediyor demiştim. Evet, bu savaş koronavirüsü ile dünyada bir virüsle savaşıyoruz. Yapmamız gereken korkuyu, endişeyi, sıkılma ve olumsuzluğu zihnimizden yok etmek. Önemli bir dönemden geçiyoruz. Üç dalga halinde gelebilir arkadaşlar. Bu Jüpiter, Satürn arkadaşlar. Evet, Jüpiter, Satürn tekrar ettirir ama şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu hastalık hani zaten var, yayılmış, bir daha gelecek diye değil ama belki bu hastalık bitmeden biraz daha yayılabilir, onu da anlatabilir ama e, öte yandan arkadaşlar şuradan otuz bir Mart'ta maalesef ki kötücül gezegenler Kova burcunda e, toplanıyorlar ve Kova burcu sekizinci eve geliyor. Hem dünyamızın hem de Türkiye'mizin sekizinci evine denk gelmesi burada biraz zor ve ağır e, olaylardan, afetlerden, dış borçlardan, finans krizler ve sıkıntıları anlatıyor. Krizler yoluyla dönüşümü ve maalesef ki kitle ölümlerini de anlatıyor. otuz bir Mart'tan sonra hiç belli olmaz.
Umarım kötü bir şey olmaz ama burada otuz bir Mart'tan sonra Nisan'a doğru olaylara bakılacak. Eğer olaylarda artışlar varsa, ölümler, daha ciddi bir şeyler varsa burada arkadaşlar sıkı yönetim gelebilir. Yani bunlar sıkı tedbirler alınabilir hepimizin sağlığı için. Plüton, Plüton krizleri anlatır, korku ve paranoyayı. Jüpiter ile kavuşunca korku, endişeler yüzünden mantıksız hareketler edebiliriz. Lütfen sakin olalım. Dengeyi koruyalım. En önemli şey denge, idrak, irade. Hayatımızdan bu üç şeyi lütfen arkadaşlar çıkartmayalım ve sık sık kullanalım. Dünya önce denge, dengeyi sever ve denge üzerine kurulmuş. E, denge ve saygı arkadaşlar. Dünyanın nüfusu çok kalabalık olduğu için e, kalabalık. Hani burada denge bozulmuş. Aslında dünya burada bozulan dengesini tekrar dengeye koymaya çalışıyor maalesef ki. Toplu ölümlerin olabileceğini, fazlalığı dengeye alacağını anlatıyor. beş Nisan'da Jüpiter, Satürn ve bu kavuşum yine zorlayıcı bir şeyleri anlatıyor. Bir saniye arkadaşlar. Kuşum kitabımı yiyor şu anda. Jüpiter. Ee, evet. Aslında size göstermek istiyorum. Gerçekten umarım düşmez. Şöyle bakar mısınız? Kitabımı yiyordu. Evet. Devam edelim. Çünkü e, ister istemez sıkıntılı şeyler anlatıyoruz. E, biraz e, aklınız dağılsın diye de papağanımı göstermek istedim. Evet, beş Nisan Jüpiter Satürn bu kavuşumda yine zorlayıcı bir şeyler var. otuz Nisan'da Venüs Retro. Arkadaşlar akciğerle, nefeslerle ilgili konuları anlatır bu. Ve ayrıyeten beş Haziran'da yay tutulması olacak, kadersel ay düğümleri devreye girecek. Haziran ayında ikizler yay ekseni ikinci bir dalganın gelişini anlatır. Venüs Haziran'da sıkıntılar yaşatabilir. İkili ilişkilere lütfen dikkat edin. Boşanmalar artabilir. Venüs Retro'da yalan, dedikodu, iftira artar. Haziran ayına dikkat. Buradaki mesaj, kişiler kendilerini sevsin ve değer versin. Venüs'ü doğru kullanırsak dengeyi sağlarız. Öte yandan Venüs aşırılığı hiç sevmez ama biz aşırıya kaçabiliriz burada. Burada tekrar denge diyorum. Burada dengeleri tekrar abartmayalım. Lütfen koruyalım. Sonbahar ayında Mars retro yapıyor. Koç burcunda geri gidiyor. Burada savaş, öfke, şiddet, bunlara dikkat edelim. Bunlarla ilgili bir sıkıntılar olabilir. Dünya bir savaşa da girebilir. İsyanlar olabilir. Başka dünyalarda diliyoruz olmasın.
otuz Kasım'da İkizler Burcu'nda ay tutulması olacak. Aralık ayı çok önemli arkadaşlar. on dört Aralık'ta Yay burcunda güneş tutulması in, insanlıkla ilgili önemli mesajları veriyor. Jüpiter, Satürn yirmi bir Aralık Kova'da sıfır derecede çok büyük etkisi olacak. Ee, arkadaşlar altı yüz on yılında Jüpiter bu Satürn'de kavuştuğunda Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme vahiy gelmiş ve aynı tarihlerde yine Jüpiter ve Satürn kavuşumunda İsa'nın doğumu gerçekleşmiş. İnanç ve dinle ilgili önemli bir şeylerin olacağını vurguluyor. Yeni bir yapıyı anlatıyor. Hani burada tek devlet, tek inanç, tek din de olabilir. Bir şeyler olabilir. Bu konuyla ilgili zaten yaşayacağız. Yaşarsak tabii ki Allah nasip ederse o günleri göreceğiz. Diliyoruz görelim sağlıklı güzel bir şekilde hep beraber. Ama şunu unutmayalım arkadaşlar, hepimiz aynı gemideyiz. İnsanlığa karşı bu virüs ve Kova burcunun sembolunda yenileniyor. Bilim, teknoloji, sosyal haklar, yapay beyin, uzay gibi konuları da anlatıyor. Kova çağına giriyoruz çünkü. Ve Jüpiter Satürn Kova'da kavuşması çok önemli. yirmi yıllık bir trendi belirleyecek arkadaşlar. Balık çağının içinden çıkıyoruz. Hazreti İsa'nın zamanında balık çağının içindeydik. Ve o kadar yıl sonra şimdi Kova çağına merhaba diyeceğiz. Bilim, din ve teknoloji olacak. Meditasyona düşüp olacak arkadaşlar. Yani burada e, dinlerle ilgili, hani e, hissiyatlarla ilgili düşüncelerimiz değil. Burada artık mantık devreye girecek. Her şey mantığa bakacak. Hepimiz değişiyoruz, dönüşüyoruz. Bu dönüşüm acılı, sancılı oluyor. Direnmeyelim. Direnirsek hepimizi zor, zorlar ve yorar. Ama dengeyi korursak, güçlü olursak Kova çağı yeni dünya hızlı bir şekilde değişiyor. Hani burada dünyamız, yepyeni dünyalar, e, tekrar söylüyorum, robotlar, birçok şey olacak ama tabii bu hemen bir gün, iki gün veya bir yıl içinde değil, yirmi yıla aksayacak. E, yirmi yıl içinde ama hızlı bir şekilde olacak bunlar. Ve öte yandan dünyamızın, öte yandan dünyadaki tüm devletlerin kimilerinin çöküşü olacak, kimilerinde zenginlik olacak, zenginlerde bir düşüş olacak. Güç devletlerinin değişimi arkadaşlar başlıyor artık. Dengeler değişiyor. Zaten bu virüsle dengeler değişti. Aslında bu virüs neyi anlattı? Hepimiz eşitiz, hepimiz biriz. Fakiri, zengisi, şusu, busu yok. Hepimiz aynıyız. Bu virüs hepimizin bir olduğunu, eşit olduğunu, kimsenin kimseden üstün olmadığını, en zenginine bir kraliçe, bir kraliyet ailesinden de şu anda virüs rahatsızlık olduğunu Hani e, belirli bir insanın, kendi halindeki bir insanın da yine bu virüse yakalandığını burada eşitlikten bahsediyor arkadaşlar. Evet, değişim burada dengeleniyor kesinlikle. Bu virüs dünyaya ve akciğerlere bir tohum attı arkadaşlar. Ve bu tohum, isyan etmeyelim, kendimizi bırakmayalım. Mantık, bilim, akıl, bilgi ve sağduyu, değişime ayak uydurmamız gerekiyor. Bu dünyada yaşıyoruz ve kaçış yok. Kendi dünyamızda lütfen arkadaşlar dualarımızı eksik etmeyelim, dengeleri koruyalım. iki bin yirmi yılı hiç rahat bir yıl değil, unutmayalım. Ne kadar çok negatif durum yaşanırsa o kadar da güzel, pozitif durumlar olacak. Kova çağında başka gezegenler de olabilir. Bunların haberlerini de alabiliriz. Uzay çağı, zek-, arkadaşlar yapay zeka, robotlar e, ve bu virüs ne fark ettiriyor bize, hepimize arkadaşlar? Faşizm bitebilir, özgürlüğün önemini, kıymetini gösterir. Arkadaşlar, maneviyata daha çok önem vereceğiz. Doğanın ve güzelliğin önemini bir kez daha anlatacağız ve hep beraber koruma altına alıyoruz doğamızı kesinlikle. Hayatı fark etmemiz için bir süreçten geçiyoruz. Zodyak biliyorsunuz su, ateş, toprak elementi olarak dörde ayrılıyor. Bu takım yıldızları evrenin bize gökyüzünün vasıtasıyla şunları anlatıyor. Temizlik yoluyla bir dönüşüm. Belki dünya bu kadar temizlenmemişti. Kimse bu kadar temizliğe önem vermemişti. Ama şimdi arkadaşlar gel. Gel. Evet, şimdi temizliğe gerçekten titizliğe çok önem veriyoruz. Aslında hep vermemiz lazım. Virüsün gelmesini mi bekliyorduk bu titizliğe önem vermek için veya bir şeylerin farkına varmamız için? Evet arkadaşlar, ama buradaki temizlik sadece e, el, vücut yıkama veya evimizi temizlemekten bahsetmiyor. Buradaki temizlik kalp temizliğinden bahsediyor, düşünce temizliğinden. Ee, arkadaşlar meditasyonlar, dualar şeklinde bu karanlık dönemi atlatacağız. Aydınlık çağa gireceğiz. Evet, hep beraber şu anda bir karanlık dön- dönemdeyiz ama atlatacağız. Allah'ın izniyle kesinlikle atlatacağız ve aydınlık, güzellikler bizi bekliyor arkadaşlar. yirmi iki Nisan'dan sonra daha güzel, daha aydınlık, daha rahat olabiliriz. Kaygıdan, endişeden, korkudan uzak durursak arkadaşlar ve bir üçüncü Dünya Savaşı beklerken belki de bu savaş virüsler arası. Üçüncü Dünya Savaşı şu anda bütün dünya bu virüsle savaşıyor. İnsanların akciğerlerine giriyor, oradan imha ediyor. Dünyanın her şeyin şimdi arkadaşlar Dikkatimi dağıtıyor benim kuşum, özür diliyorum. Çünkü benim şu anda bir kitabımı yiyor. O kitap benim için çok kıymetli. Evet. Evet arkadaşlar, özür diliyorum. Tekrar başa alıyorum. Dünyanın her yerinde şimdi bu savaş var. Yaz ayları bittikten sonra ikinci dalgalanma ekonomik sıkıntılar olarak da olabilir. iki bin on bir pardon özür diliyorum iki bin yirmi bir yılında önemli olaylar gıda sektöründe maalesef ki biraz sıkıntılar olabilir. Hani burada aslında buğdayla ilgili konuları anlatıyor. Ben bunu Instagram'da da paylaşmıştım. Lütfen toprağa ekin, biçin lütfen. Sizden rica ediyorum bütün çiftçilerden. Çünkü iki bin yirmi bir yılı e, ekmeği şu anda kıymetini bilmiyoruz ya. Allah affetsin, hiçbir zaman çöpe atmadım ekmeği. Benim komşum var bitişikte, e, onun hayvanları var. Bayatlayan ekmekleri koyuyorum, komşuma veriyorum, hayvanlarına götürüyor, hayvanlarına yediriyor. Ama bazen çöpte o kadar ekmek görüyorum ki Allah'ım içim sızlıyor gerçekten. Neden biliyor musunuz? Çünkü iki bin yirmi bir yılında büyük bir sıkıntı beslenmeyle, gıdayla ilgili e, maalesef ki öyle bir şeylerle karşılaşacağız. Tarım, buğday, tahıl, bunlara önem verilirse eğer, diliyoruz, diliyoruz bu iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yılı. Yani aslında açıkçası buradaki kitaplarda söylediği gibi iki bin yirmi yılı ve iki bin kırk yılı aydınlanma ve dönüşüm çağını anlatıyor. Bu iki kitap muhteşem kitap. Hepinize tavsiye ediyorum. Kitaptan alınmalar ve sağ olsun, Allah razı olsun Barış Özkırış'ın çok güzel bilgilerinden de yararlandım. Allah razı olsun. Daha çok şey öğreneceğim sayesinde. Ee, tekrar söylüyorum arkadaşlar, diliyoruz hep beraber güzel düşünelim, sağduyulu olalım, dengemizi koruyalım, akıl sağlığımızı koruyalım, güçlü olalım. Bu, bu süreci atlatacağız. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.